İyi misin? Ay şefim çok affedersiniz geliyorum ben. Otur otur. mola verdik zaten. Al. Sağ ol. Ben benim mahallem benim. Bak sonrasında üniversiteye de gidebilirsin. Sınavlar için ben sana yardım ederim. Beraber. lan karım Hiçbir yere giremezsin. Bir saniye. Baştan. Bir saniye. Bir saniye. star say be get it merak etme efendi ya da elimde kalacaksın <laughs> bir şey yok kanıyor sen bir sakin ol ben Gel. ay ay Geç. ay ay sakin ol ya benim sürekli mutfakta başıma geliyor malum biliyorsun sen de İsa'nın özgürü geliyor kapse nasıl oldu? Konuşturmadan sonra bakmayın. İyi şey, misin? Şey yok. zaten mi